5'te kalkıyorum. 5'te kalkıyorum, namazımı kılıyorum. Ondan sonra 5.30'da simide gidiyorum. İşte 5.30'da gidiyorum, 11-12'ye kadar simit satıyorum. Ondan sonra geliyorum. Anne gidip yer bulana kadar, ev tutana kadar anne burada kalacak. Ondan sonra onu yanıma alacağım. Yaklaşık 20 yıldır Diyarbakır'da simit satıyorum. 2008-2010 arasında 2 yıllık inşaat bölümünü bitirdim. 2010'dan sonra da işte KPSS, şimdiye kadar hep simit satarak KPSS çalıştım. Anne babama baktım. Hiç evlenmedim. Eğitim hayatımı da hiç aksatmadım. 81.321 puan aldım. Beyoğlu Göz Eğitim Araştırma Hastanesi'ne atandım. Atama gelmeyince hep hüzün olunca inanası gelmiyor. Yani gerçekten gelmiyor. Arkadaş bana linki gönderince inanmaya başladım. Linki göndermeyene kadar da inanmadım. Atamaya arkadaşım tercihlerimi yaptığı için o baktı. Sonuca hep ben bakarken şey oluyordu. Olumsuz gelince ben bu sefer arkadaşıma dedim sen bak. O olumlu sonucu verince ben şaşırdım. Sevindim. Evrakları toplamaya çalışıyorum. Gideceğim işte. Vallahi nasıl diyeyim, insan uçması geliyor. Uçması geliyor. Yani bu yaşa kadar kaç yıl, 15-20 yıldır gelmeyince insan ne diyeceğini şaşırıyor. Hani gelince herkes şaşırdı. Ailem hepsi, herkes kardeşlerim inanmadı. Hani yani hiç kimse inanmadı gerçekten. İnsan selam vermiyor. İnsanlar hep selam vermeye başladı. 5'te kalkıyorum. 5'te kalkıyorum, namazımı kılıyorum. Ondan sonra 5.30'da simide gidiyorum. İşte 5.30'da gidiyorum, 11-12'ye kadar simit satıyorum. Ondan sonra geliyorum. Anne gidip yer bulana kadar, ev tutana kadar anne burada kalacak. Ondan sonra onu yanıma alacağım. Yani çünkü ben ondan kopamıyorum ha. Ama benim bir yaşam o olmasa ben yaşayamıyorum ki. Ben hani kafam hep ona.